Merhaba hanımlar, Hatun'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Yine biz bugün farklı, gösterişli, güzel bir örnek başlayacağız. Çok da hafif ve örneğimiz arkadaşlar burada tülbentim ten rengi, Reyyan'ın yine Reyyan'ın tülbenti. Şöyle göstereyim size. Reyyan'ın tülbenti. Şöyle Reyyan'ın. Burada da yine iplerim var. İplerim de arkadaşlar burada fuşya ten rengi yine tülbentim. Bunlar numaralar yok çünkü önceden elimdeydi. Numaralarını veremiyorum size. Burada da hardal sarısı ipim var. Tabii ki içindeki tülbentimin içine çok yakışan gösterişli bir örnek olacak. Önce fuşya rengimi gülüne kullanacağım arkadaşlar. Şimdi hep beraber örneğimizi başlayalım. Bu arada arkadaşlar videolarımı sonuna kadar izler de bana destek olursanız çok sevinirim, çok da memnun olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok da uzatmayayım. Örneğimi hep beraber başlayalım. Şöyle gösteriyorum. Şu ikinci zürafama batıyorum. Şöyle iğnemin üzerine ipimi yerleştirdim. Buraya bir düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü attım. Buraya bir zürafa yapıyorum. Ve yine ikinci zürafamı yapıyorum. Buraya iki tane zürafa yaptım. Battım, yaptığım zürafanın yanına dibine batarak buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yapayım. İğnemin yardımıyla pırpırımı çok küçük, çok da büyük yapmıyorum. Buraya bir pırpır yaptım. Şimdi beş tane zürafa yapacağım. bir, bir, iki, iki, şöyle üç, dört ve beşinci zürafamı yapıyorum. Buraya beş tane zürafa yaptım. Şöyle geriye dönüyorum. Geri döndüm ve zürafamın içine şöyle geriye döndüm. Buraya zürafamın içine batarak ipimi bu tarafa geçirdim. Şöyle aynı yere batarak buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yapıyorum. Yine iğnemin yardımıyla pırpırlarımın hepsini bir olmasına dikkat ediyoruz. Ve yanındaki zürafama batıyorum. bir, iki, iki, üç ve dört. Şöyle dört tane buraya zürafa yaptım. Yani dört tane zürafam kaldı. Burada azaltıyorum arkadaşlar. Azaltarak buraya şimdi yine karşıya geçtim. İpimi geçiriyorum. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yine iğnemin yardımıyla şöyle göstereyim. Pırpırlarımın hepsinin boyuna dikkat ediyoruz. Ve yanındaki zürafama batıyorum. Yine yanındakine iki ve burada üç tane zürafam kaldı arkadaşlar. üç zürafam kaldı. Yine ipimi karşıya geçiriyorum. Şöyle karşıya geçirdim. Buraya bir zürafa pırpır yapıyorum, pardon. Aynı yere batarak yine pırpırımı iğnemin yardımıyla şöyle hepsinin boyutuna ayarlayarak yapıyoruz. Şöyle yine buraya bir, iki tane zürafam kaldı burada. Yine karşıya geçiyorum. Yine buraya şöyle iğnemin yardımıyla yine pırpırımı yapıyorum.
Ve yanındaki zürafama batıyorum. Geriye tek zürafam kaldı burada. Tepesinde şurada bir tane zürafam kaldı. Onun içine batıyorum. Buraya yine zürafa pırpır yapıyorum. Şöyle yine iğnemin yardımıyla buraya pırpırımı şöyle yapıyorum. Buraya bir tane pırpır yaptım. Şimdi bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle iki tane pırpır yaptım. Yine iğnemin yardımıyla yapıyorum pırpırlarımı ve aşağıya doğru inerken şuradaki zürafalarıma batarak buraya pırpır yaparak aşağı doğru iniyoruz. Yine burada da iğnemi kullanarak pırpırlarımı yapıyorum. Şu şekilde şöyle iki, yine buraya üç, şöyle son pırpırımı da yapıyorum. Şu şekilde yine iğnemi kullandım. Ve son pırpırımı da dipteki zürafama batarak buraya bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle pırpırlarımı yaptım. Şu şekilde. Ve şimdi şu yanındaki zürafama batıyorum.
Bu arasına altı tane zürafa yapacağım. yedinci zürafamda da gülümün yerini, yani zeminini, gülümün zeminini oluşturacağım. iki iki, üç, dört, dört, beş, şöyle altı ve yedinci, şöyle göstereyim. yedinci zürafamı yaptım arkadaşlar. Buraya yuva yaptım. Tabii ki geriye dönüyorum. Buraya üç tane sinek kanadı yapacağım. Şöyle birinci sinek kanadımı yaptım. Bir, yine bir pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı ayarlamaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Hepsinin bir ayarda olmasına dikkat ediyoruz. İkinci sinek kanadımı yapıyorum. Şurada ikinci sinek kanadımı da yaptım. Ve üçüncü sinek kanadımı yapıyorum. Şöyle. Pardon. Şimdi burada üçüncü sinek kanadımı yaptım ve dibine batıyorum. Şöyle göstereyim. Üçüncü sinek kanadımı yaptım. Şimdi yanındaki zürafama batıyorum. Yine buraya altı tane zürafa yaptım, yapıyorum. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zürafa yapıyorum. üç, üç, dört, beş ve altıncı zürafamı burada yaptım. Ara kısımlarında, şu ara kısımlarında altışar tane zürafa yapıyorum. altı tane zürafamı yaptım. Aynı yere bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yapıyorum. Yine iğnemin yardımıyla pırpırlarımı çok büyük, çok da küçük yapmıyorum. Yanına daki zürafa beş tane de buraya zürafa yapıyorum. bir, bir, iki, iki, üç, dört ve buraya beş tane zürafa yaptım. Şöyle beş tane zürafa yaptım. Geriye dönüyorum. İpimi geriye şöyle atlatma yaptım. Buraya yine pırpır yapıyorum. Bu pırpırlarımı arkadaşlar ben bu yapayım, bu ara kısmını sizlere geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle gülümün şu alt zeminini yaptım. Bu şekilde oluyor. Şurada da üç tane sinek kanadı yaptım. Bu üç tane sinek kanadımı şöyle tam tepesine şu şekilde batıyorum. İpimi iğnemin üzerine yerleştirdim. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı çok büyük, çok da küçük yapmıyorum. Yine iğnemin yardımıyla pırpırımı yaptım. bir, bir, ikinci pırpırımı yapıyorum. iki, şöyle üç tane buraya pırpır yaptım. Şöyle üçüncü pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bu üçüncü pırpırım ve geriye şöyle dönüyorum. Geriye döndüm. Yanındaki pırpırıma batarak buraya şöyle bir yuva oluşturdum. Ve şimdi ikinci yuvamı oluşturuyorum. Buraya iki tane yuva oluşturdum. Ve buraya bir sık iğne yapıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. Buraya bir pırpır yapıyorum.
Buraya şöyle bir pırpır yaptım. Pırpırımı büyük yapmadım. Şimdi ikinci pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle üç tane pırpır yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım ve yanındaki yuvama, yani zürafamın içine şöyle atlıyorum. Aynı şekilde buraya da üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir, bir, ikinci pırpırımı yaptım. Pırpırlarımın hepsinin bir ayarda olmasına dikkat ediyoruz. iki ve buraya şöyle üç tane iğnemin yardımıyla pırpır yaptım. Şu şekilde üç tane pırpırımı yaptım. Ve şu yanındaki yine şu sinek kanadımın tepesine batıyorum. Şöyle şu şekilde aşağıya doğru iniş yaptım. Burayı sıktırıyorum. Bir düğüm attım. Yine buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırlarımı çok büyük çok da küçük yapmıyorum. Bir, şöyle iplerimi şu şekilde çekelim. Bir, yine ikinci pırpırımı yapıyorum. iki ve üç. Buraya üç tane şu şekilde pırpır yaptım. Yine pırpırımın tepesine batıyorum. Şöyle buraya bir yuva oluşturuyorum.
Yuvamı oluşturdum ve yine yanındaki zürafama batarak buraya yine bir yuva oluşturuyorum. Buraya iki tane yuva yaptım ve yuvamın içine batarak buraya bir sık iğne yapıyorum. Şuraya sık iğnemi yaptım. Buraya da gülümü yapıyorum. Şöyle şu şekilde buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı çok büyük yapmıyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım yine. iki, iki ve üçüncü pırpırımı burada şöyle iğnemin yardımıyla yapıyorum. üç tane pırpırımı yaptım ve yanındaki zürafama batıyorum. Ve yine buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Bir, iki ve üçüncü pırpırımı burada tamamlıyorum. Şöyle üç tane buraya pırpır yaptım. Şu şekilde arkadaşlar pırpırlarımı burada tamamlıyorum. Ve yine şuradaki sinek kanadımın şöyle tepesine batarak burayı şu şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Şöyle indirdim. Şimdi arkadaşlar ben burayı da yapayım. Sizlere geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Örneğim gerçekten çok güzel oldu. Gülümüz harika oldu. Burada renk uyumu da tabii ki buraya da aynı renkten sarı rengi kullanarak güllerimi tamamlayacağım.
Ve ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sağdan sola giden arkadaşlar, ben sağdan sola gidiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Soldan sağa giden arkadaşlara da örneğimi şöyle çevireyim. Arka yüzünü göstereyim sizlere. Burası da arka yüzü. Yani iki tarafını da şöyle göstereyim. Buradan da soldan sağa yapan arkadaşlar için. Ve beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basarak kanalıma destek olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz beğen butonuna basarak desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.